Mesela kadınlarda da bazen erkeklere karşı öyle tavırlar oluyor. Erkeklerde de kadınlara karşı yapmacık tavırlar oluyor. Mesela koskoca delikanlı kadın gibi ağlıyor. Yani yani anormal hareketler yapıyor, duygusal konuşmalar yapıyor. Bu kadını bu çok kızdırır ve çok rahatsız eder yani. Kadının da yapmacıklığı, yani sevmediği halde seviniyor, seviyor görünmesi, bazen öyle zengin birisini gördüğünde bir genci, işte eli yüzü de düzgünse, arabası da varsa birden çarpıldığını, hayatta ilk defa böyle bir şeyle karşılaştığını, daha önce böyle bir şeyi hiç hissetmediğini söyleyerek o garibimi öyle e, kandırarak <laughs> yani bir süre sonra onu işte e, tam istediği çizgiye kadar getirtebiliyor. Yani şöyle, işin doğrusu e, dünyada dev bir tiyatro sergileniyor büyük bir bölümünde. E, birçok tiyatronun e, oyuncusu var. Karşılıklı bir oyun oynuyorlar. Bu doğru değil. İşte bu ahir zamanda Mehdi devrinde bu tiyatronun perdesi kapanacak. Ve insanlar artık gerçek insan olacaklar. Gerçek sevgiyle yaklaşacaklar. Gerçek aklı ortaya çıkaracaklar. Gerçek yüzlerini gösterecekler. Artık maskeler kalkacak.
İnşallah hocam.
İnsanlar maskeyle geziyor. Büyük bölümü maskeyle geziyor. Bu maskeler kalkacak. Maskelerden dolayı da insanlar mutlu değil. Ben dışarı çıktığımda insanların hiçbirinin yüzünü güler göremiyorum. Mutlu göremiyorum. Çünkü maskeyle karşılaşıyor. Gerçek insan insanın hoşuna gider. Gerçek yüz insanın hoşuna gider. Maske insanı çok rahatsız eder. Yapmacıklık insanı çok rahatsız eder. Mesela kadına, kıza söylüyor. Mesela kız zengin oluyor ama e, çocukcağız yani hem tip olarak da çirkin oluyor. O çok vardır görülen. Ben hatta da geçenlerde öyle ünlü bir zenginin kızı vardı. Kızcağız yani yaratılıştan hakikaten çirkin. Allah öyle yaratmış. Ama bir yani kültürel yönü, bir kişiliği de yok yani dikkat çekici bir şey. Ama tek yönü zenginliği. Akıl almaz üsluplarla basına çıktı bu kişi. Yani ondan çok etkilendiğini, ilk defa aşkı tattığını söyledi. Herkes bıyık altından gülüyordu. Belli yalan oldu. Ama işte kendince onu kandıracak ve bir süre sonra onun e, maddi varlığına ulaşacak şekilde bir plan yapmış anlaşılan. Ya bunlar çok çirkindir. Çok aşağılayıcı, bir insana yakışmaz. Ama mesela o kızın hakikaten çok güzel takva olsa, güzel ahlaklı olsa, tipi de vasat olsa Allah o insana onu çok çok güzel göstertir. Çünkü insana o zaman bir heybet gelir. Yani hayret edecek bir güç meydana gelir. Yani vasat güzel, olağanüstü güzele dönüşür o zaman. Çünkü akıl insanı güzelleştirir. Tutku insanı güzelleştirir. İnsanın ruhundaki o derin güç ortaya çıkar. O derin güç çıkmadıktan sonra e, yani kasaptaki et gibi durur.
Yani hiçbir şey olmaz. Yani bir e, sığırı da kesiyorlar hayvan. Koskoca dev bir sığır. Çengeli asıyorlar duruyor. Aynı et olur. Hiçbir farkı olmaz. İnsan e, aklıyla, takvasıyla, Allah'a olan sevgisiyle insani derinlikleri geliştirebilir ve Allah'ın kendinde gizlediği o büyük gücü ortaya çıkarabilir. Ve bu mucize olarak ortaya çıkar. Ben buna işte bir nevi altıncı his diyorum. Çünkü bunu yaşamayanın bileceği bir şey değildir. İnsanlar e, birbirlerini severken e, samimi olmaya ve gerçek aklı aramaya, doğal insanı aramaya yönelmeleri gerekir. Mesela evlenecek insanlar oluyor. E, kız diyor ki çok muazzam bir şeyle karşılaştım, olayla karşılaştığını söylüyor. E, ilk defa hayatında aşık olduğunu, böyle bir insanı hiç görmediğini, e, adeta hipnotize olduğunu, hayatının insanını bulduğunu iddia ediyor. O zavallı da ona tabii insanlarda beğenilme arzusu olduğu için, yani gururunu tatmin edecek bir duygu olduğu için ona safça inanıyor. Yani e, sebebini araştırmıyor. Yani bu insan beni neden sevdi demiyor. Yani arabası olmasaydı acaba onu sever miydi? Evi olmasaydı acaba sever miydi? Maaşı o kadar yüksek olmasaydı o kadar sever miydi? Bunu düşünmüyor. Yüzünde böyle masum bir heyecanla e, yani kendisini e, keşfetmiş birisiyle karşılaşmış olmanın heyecanıyla ona inanıyor. Yani keşfedilmesine şaşıyor. Yani daha önce nasıl başkası onu keşfedememiş de ilk defa o onu keşfetmiş gibisinden şaşıyor. Halbuki kadın onun akılsızlığından dolayı ayrıca ona bilinçaltında özel bir nefret de geliştiriyor. Yani onun akledememesini. Çünkü onu bir e, ağına düşen bir av gibi görüyor. Yani küçük bir sinek gibi görüyor. <laughs> o, o, o da küçük bir sinek gibi orada debeleniyor. O onu yavaş yavaş ağıyla sarıyor. İşte ondan çok etkilendiğini, olağanüstü olduğunu, böyle birisinin dünyada olamayacağını falan. O, o garibim de ona <laughs> saf saf hepsine inanıyor. Ki bu karşılıklı bir azaptır. Yani e, onu malıyla etkilendiğini bildiği halde bilinç altında, yani imkanlarıyla olduğunu bildiği halde ve bunun gitmesi durumunda ondan nefret edeceğini bildiği halde kendini kandırıyor ama bilinç altında da ona karşı tabii bir nefret oluşur. Ya kadın da ondan otomatik olarak tiksinir ve e, çok itici bulur. Ama iradesini kullanıyor kadınlar böyle olaylarda. E, tiksinmesine rağmen oradaki çıkarı daha güçlü olduğu için, çünkü para gelecek, araba gelecek, yiyecek gelecek, onları daha cazip bulduğu için onlardan alacağı zevkin e, gücü, ondan duyduğu tiksintinin gücüne karşılaştırıldığında daha şiddetli olduğu için karşı taraftaki güç ona tahammül etmiş oluyor. oluyor.
Tahammül ederken de ona sezdirmemeye çalışıyor tabii o kişi. Ee, yani tahammül ederken çeşitli yöntemleri oluyor onun. Karşılıklı şirin görünme yöntemleri oluyor. Mesela o ona e, çok güzel bir yemek yaptığını ve onu beklediğini söylüyor. O da ona işte çok şahane bir yüzük buldum diyor. O mesela böyle bir sarılıp etraflarına bir dönüyorlar şöyle bir filmlerde gördükleri gibi falan. Ömür boyu poz yapmak, ömür boyu taklit etmek yani o kadar acıdır ki bir insan için. Yani bir kadının hoşlanmadığı halde seviyor görünümüyle yaşaması çıkar için, bir erkeğin de sevilmediğini bildiği halde e, seviliyor görüntüsüne e, kanıp e, buna inanmadığı halde e, göya kanarak yaşaması ve karşılıklı sevgi e, görüntüleri yapmaları ve bunu bir aktör gibi, bir aktrist gibi uygulamaları dünyanın en büyük azaplarındandır ve Allah'ın insanlara verdiği en büyük belalardandır. İnsanları e, mekanik ve e, maddeci e, yetiştiriyorlar. Yani e, biraz taklitçi, e, böyle e, doğal olmayacak şekilde yetiştiriyorlar. Halbuki insan samimi olursa çok güzeldir. Mesela samimi davranan bir kadın çok güzeldir. Yani kadınlar da samimi erkekten çok hoşlanırlar. Yani samimiyetsiz kadınları kızdırır. Mesela kadınlar çok akıllıdırlar. Erkeğin samimiyetsiz tavrı onların bilinçaltında müthiş bir öfke meydana getirir fakat hissettirmezler. Yani çoğu kadın da erkeklerle ya parası için evleniyor o yüzden, ya mesleği için evleniyor, ya babasının zenginliği için evleniyor, ya şöhreti için evleniyor. Ve o acıyı da ömür boyu çekiyor. Yani o nefret onun bir sırrı oluyor, gizli bir sırrı oluyor ve onu sezdirmiyor. Ee, sürekli ömrü taklitle geçer o zavallı kadınların. Yani sürekli seviyor gibi göstermeye çalışır. Yapmacık tavırlar göstertir. O gözlerin içindeki donukluğu kontrol edemez. Yani o sevgisizliği bir türlü kontrol edemez. Ama buna rağmen sevdiğini göstermeye çalışır. Karşıdaki erkek de bunu bildiği için hisseder, o da onu hisseder. O da ona yapmacık hareketler yapar. Ve filmlerde gördüğümüz bu yapmacık sevgi e, görüntüleri, sahneler ortaya çıkar. Ve bu dünyada insanlara verilecek en büyük belalardan birisidir. Yani bir insana ömür boyu sevgi taklidi yapmak müthiş bir acıdır. Karşılıklı bu e, sahnenin oynanması ayrı bir acıdır. Yani çok büyük bir ızdıraptır. Halbuki samimi sevgide poza, naza, e, gösterişe hiç gerek yoktur. E, aklı olmayan bir kadın işte bambaşka şeylere ağırlık verir. Yani yapmacıklıklara, oyunlara, e, yapmacık üsluba ağırlık verir. Erkek de yapmacıklığa ağırlık verir. Ve dayanılmaz bir acıya dönüşür bu. Çok çirkin bir görünüm arz eder. Yani onun ona yaptığı iltifatlara o e, tabiri caizse gıcık olur. <laughs> Halk tabiriyle söyleyeyim. O da onun yaptığı e, iltifatlara gıcık olur. İki taraf o yapmacıklığın acısı içerisinde ömürlerini devam ettirirler. Yani gizli bir nefret oluşur. Çünkü Kadınların hepsi çok akıllıdır ama birçoğu kendini akılsız gibi göstertir. Karşıdaki erkeğin de akılsız olduğunu hissettiğinde muazzam bir nefret meydana gelir. Ama akılsıza karşı da akılsız görünerek onu idare etme siyasetine gider.
Hı hı.
Bazen normal akıllı olan erkekler de kendini aptal göstertip kadının yanında öyle bir siyaset güderler. Dolayısıyla gizli bir nefret alır gider. Yani doğru konuşan bir erkekle doğru olan bir kadın bir arada olduklarında bundan müthiş zevk alırlar. Ama her ikisi de yalancıysa, her ikisi de oyun oynuyorsa, ki ben filmlerde, televizyonda çok görüyorum. Yani sahte sevgiler, sahte oyunlar çok çok aşağılayıcı ve çok eziyet vericidir. İşte kadının dizinin önüne diz çöküyor, elinde çiçek demetiyle onun dizinde ona yalvarıyor. Tam bir rezalet ve acı. Yani kadın nefret eder öyle yapmacık ve e, çocuksu ve akılsızca hareket edenlerden nefret eder ama sezdirmez. Yani o da onu anlamazdan gelir. O da deli hareketler yapar, o da gözü yaşarıyormuş gibi yapar. Yani çok kötü bir tiyatro oynanır. Herkesin canı yanar ama bu kötü tiyatro devam eder böyle.